Veriyoruz değil mi? Gel. Dön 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 dön.
Öyle zor bir gün ki yani böyle bir günde konuşmak çok zor hakikaten. 1978 yılında tanıştık biz Fadıl'la. Türkiye'nin iç savaşa doğru gittiği yıllardı ve Türkiye'nin birçok yerinde olduğu gibi Elazığ'da da belki çoğu yerden daha şiddetli bir biçimde yaşanan bir çatışma süreci vardı. Burada hem halkın hem de oradaki demokratların, devrimcilerin kendilerini korumak üzere hazırladıkları bir takım çalışmalar vardı, savunma çalışmaları ve bunların örgütlenmesine yardımcı olmaya çalıştık elimizden geldiği kadar. Yani kaybettiğimiz arkadaşlar oldu, başka yerlere giden arkadaşlarımız oldu, yakalanan arkadaşlarımız oldu. Çok karmaşık bir dönemdi. Daha sonra 80 darbesi gelince daha sert koşullar başladı şeyde ve savunma tedbirleri de sertleşti elbette. Yani elimizdeki her imkanla böyle bir saldırıyı önlemeye çalıştık. Ama üstesinden gelemedik herhalde ki yani sonuçta bir yenilgi ortaya çıktı. Ve birçok arkadaşı kaybettik. Birçok arkadaşımız hapislere düştü. O arada Fadıl da bir 8 yıl civarında hapiste kaldı. Biz başka yerlere gittik. Oralarda mücadelemize devam etmeye çalıştık. Ve sonra birdenbire her şey sakinleşti, duruldu. Biz de Biraz elimiz böğrümüzde kaldı aslında, böyle içimizde de bir şey kaldı, bir ukde kaldı. Ama yani her zaman yeniden bu ülkenin daha demokratik bir ülke haline gelmesi için elimizden geleni yapıyoruz, yapmaya çalışıyoruz. Bundan sonra da çalışacağız. Arkadaşlarımızın anısı için bile olsa bu böyle yani.
Ya böyle zamanlarda konuşmak çok zor oluyor tabii ama Fadıl hakikaten böyle kişisel dostluğumun ötesinde bizim PİRHA Kültür Evi zamanında çok fazla mesaimizin olduğu, çok fazla şey paylaştığımız bir arkadaşımızdı, bir dostumuzdu. Yani benim için işte şairliğinin üstüne çok iyi bir demirciydi. PİRHA Kültür Evi'ni ayağa kaldıran insanlardan bir tanesiydi. O yüzden onunla yoldaşlığımızın böyle çok fazla tarifi yok. İşte günlerimiz, gecelerimiz beraber geçti. Özellikle 97'den 2001'e kadar olan bir dönem içerisinde. 4 yılımız hakikaten çok yakın bir mesaideydi. Ben hala kabullenmeme aşamasındayım.
Fadıl'la hem cezaevi hem de cezaevi çıkışı süreci yani hiç bitmedi. Avcılar. Daha sonra Beyoğlu'ndaki bu dernek şeyi. Daha sonra da İzmir'de de telefon. Bazen de görüşmüş olduğum zamanlar vardı. İşte dediğim gibi 10 gün önce de beraber bir görüşme yaptık. Ya buradaki söylenenlerin dışında değil de Fadıl şey bir arkadaş, naif bir arkadaştı. Öyle hiç bir zaman kimseyi kırdığını bilmiyorum. Naif bir arkadaş dedim benim gördüğüm. Yani iyi niyetli, herkese iyi niyetleriyle davranan bir arkadaş yapısı vardı. Ben dedim ya, hatta beni bir ara aradı. Bir şeyler düşünüyorum dedi. Ben dedim ki ya benim hakkımda kötü düşünmezsin sen herhalde. Ama kötü düşünürsen yazarsan yaz. Yani kitap konusunda. Bu da bu hasta olmadan 1-2 ay önceydi. Yani öyle bir şey. Ya söyleyeceklerim bu.
Fadıl'la cezaevi koşullarında tanıştık. Aydın cezaevinde başlayan arkadaşlarımız ölene kadar sürdü. Aydın ve Nazilli'de 3,5-4 yıla yakın birlikte olduk. Fadıl yol yürünecek bir arkadaşımızdı. Naif bir arkadaşımızdı. O yönünü zaten koğuş yaşantısında bizlere yaptığı sohbetlerde bilmem ne de gösteren bir arkadaştı. Biz onun yoldaşlığından çok memnun kaldık. Ve o yoldaşlık duygularıyla bugüne kadar geldik. En son 10 gün önce görüştük.
Yine işte 7. koğuşa ilişkin sohbetlerimiz oldu. Yaşama dair sohbetlerimiz oldu. Yani en son 10 gün önce gördüğümüz için de çok mutluyuz. En azından arkadaşımızı kaybetmeden sohbet etme fırsatı yakaladık. Ölümü çok büyük kayıp bizim için. Çünkü devrimcilik öyle her insanın yapacağı bir olay değil. Fadıl bunu hakkıyla yapan ve yaşamının sonuna kadar da götüren bir arkadaşım.